Bırakıyorum. <laughs> Kim bu?
Herkese merhaba. Bugün sizlerle oyun atıyoruz.
Oyun hamurundan yaptığımız dev sürpriz yumurta.
Hamurdan yaptığımız bir yumurta.
Kim yaptı?
Damla yaptı.
Ben yaptım.
Aferin Damla'ya alkış.
Aferin Damla.
Çak çak çak.
Tak.
Şimdi sen hangi lol bebeği açmak istersin?
Pembeyi.
Hamur yumurta.
Hamur yumurtadan.
Tamam. Hemen onu açalım. Bunları öne alalım. Gel sıra sıra açalım. Tamam. Şimdi pembe katmanı da al. Şunları da sökelim.
Neler anne?
Çok merak ediyorum.
Çok merak ettim.
Wow! Ne çıktı? Gel şöyle.
Uf, bir tane minik yumurta çıktı. İçinden de yumurta çıktı.
Wow! Yumurtanın içinden yumurta çıktı. Başka?
Şurada.
Evet, lol.
Bir tane de çıktı.
Lol çıktı. Bu ne?
Buraya koyalım.
Sakız.
O neyliymiş? O da mı lol?
Bak.
Bu ne?
O da lol.
Paket.
Lollü balon var.
Evet, bir sürü lol balonlar var. Açabilir miyim Rüzgar'cığım?
Çok güzel.
Arabayı
Bak şöyle. Ne renk bu?
İçinden kısıttım.
Bu ne renk?
Balon anne. Hadi şişirelim anne.
Beyaz. Şişirelim. Pembe ve mavi. Hangi rengi şişirelim? Rüzgar'cığım sen bütün sakızları açtın ama çiğnemeyeceğiz hepsini. Bak kim geldi buraya?
Bir tane daha bebek.
Kim bu? Cookie geldi.
Öp Cookie'yi.
Cookie. Şimdi bir tane balon şişirelim mi?
Şişeyim.
Tamam.
Şişi pasırlak.
Anne kocaman oldu yanakları.
Bırakıyorum. <laughs> Cookie korktu birazcık. Sen bütün sakızları açtın ama ben şu yumurtayı merak ediyorum. Açalım mı?
Balon bir şey
Sayayım anne.
Hadi şuradan.
var içinde ya. Hemen kaşığı
Şuradan anne.
Evet, yardım et. Wow. Ne çıktı içinden?
Şuradan.
Bir de bunların sakızı.
Zıplayan oyun hamuru çıktı. Rüzgar'cığım bak, zıplayan oyun hamuru. Aa, çok değişikmiş. Nasıl oluyor bu?
Yeşil rengi var. Merak ettim acaba nasıl zıplıyor? Gel Rüzgar'cığım, içine koyalım bunu.
Ama ben şişirdim.
Tamam, sen şişirirsin. Bu ne şırınga?
Çünkü anne.
Dur bak. Aa!
Anne.
Makarna gibi.
Bir de sakız paketleri bak, stickermış böyle, onların stickerları var mı?
Aa, onları da biriktirebiliyorsun. Hadi gel bir daha yapalım. Bu ne oluyor? Makarna mı oluyor Rüzgar? Hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor, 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 geliyor. Bakar mısın Rüzgar?
Nasıl gibi?
Oo. <laughs> Sen de sık. Ben şu LOL yumurtasını çok merak ediyorum. Diğer LOL, büyük pembe olan.
Hayır, bunlar benim.
Hemen onları da buraya alalım hepsini. Önce buraya toplamamız lazım.
Ama önce bunu açacağım.
Hangisini açmak istiyorsun anneciğim?
Hepsi
Büyük olanı mı seçtin?
bir koyanı.
Tamam, sen hangisini açmak istersin Damlacığım?
Ben LOL Surprise Lils açmak istiyorum, bebeklerini.
Ben de o zaman LOL hediye topunu açacağım.
Ben
Önce Rüzgar açmaya başlasın.
Aa,
Ne varmış burada? Bir kağıt çıktı. Güneş artı ve işaret. Buradan da açmaya devam edelim.
burada da ipucumuz var. Güneş ve ok işareti var. Bakalım ne çıkacak. Bir de Rüzgar'ın açtığı LOL bebek serisi parlayan sihir serisi.
Yani özel seri.
Evet.
Rüzgarcığım içinden bir sürprizler var. Bir sürü bir sürü. Wow! Neler neler çıktı. Kutusu da değişikmiş.
Bunu da koy anne.
Tamam. Açalım mı Rüzgar?
Ama bir sürü paket var burada.
Hangisini açalım?
Ver bunu bana ablacığım.
yoyu
İlk önce onu açalım. Tamam. Nereden açacağız?
buradan.
Buradan. Dur yardımcı olayım ben sana.
Burada da serimiz var.
Al bir tane. Neymiş o?
Hemen bebeği açtınız ama siz.
Aa, çok güzel.
Evet.
Saçları ne renk?
Buna zamanı.
Hadi onu açalım. Al bakalım. Bir şey fırladı. Bu ne? Bak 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 bak, bu ne? Çok tatlı bir biberon.
Şimdi bunu açalım. Acaba buradan ne çıkacak şimdi?
Açabilir miyim?
Vay!
Ay ama senin bebeğin çok tatlı.
Rüzgar, bu ne?
Peruk.
Ciddi misiniz? Bebek olduğu için acaba şapkası mı bu?
Hayır, o kıvırcık saçlı perukları.
Hayır, bakalım neymiş o?
O küresi anne.
Küvet mi? Bıcı bıcı mı yapıyor orada? Şimdi bir tane daha paket açalım mı?
Anne suluğuna bakabilir miyim acaba? Bize yüzme kulübünden böyle bir bebek çıkmış. Yani bu pembe olan şey de bonesi. Saçı ıslanmasın diye sanırım.
Evet. Tamam. Bu neymiş? Ben bunu anlamadım.
O da
Burada bir ip var. Bunu mu çekiyorsun? Konfeti mi?
bilmiyorum. Çekelim bakalım.
Şurada bir düğmesi var. Sen onu anlamaya çalış Rüzgar'cığım. Bir paket daha açalım.
Bakayım Rüzgar neymiş bu? He, bu ışığı.
Al aç bunu da.
Onu çekince ışık veriyor. Bakayım.
Aç aç, bitmiyor paketleri. Bir sürü şey çıktı.
İşte böyle ışığı var.
Rüzgar çok tatlı bir ayakkabı çıktı. Bakar mısın? Pembiş pembiş.
Bunu bebeğimizin üstüne tuttuğumuzda simlerini görebiliyoruz.
Rüzgar'cığım bu ne? Bak bileklik çıktı.
Böyle mor bir ışık gözüküyor mu bilmiyorum.
Evet. Hadi gel şimdi biz bence lolümüzü giydirelim hemen.
Sonra
Sonra devam edelim.
Neyse karanlık.
Karnını doyurdursan şimdi kendi lol bebeklerimizi açabilir miyiz? Bu benim.
Bu da benim.
Evet hadi. Şimdi kim açmak istiyor? Damlacığım sen aç istersen.
olur. Şimdi buradan açacağız.
Nasıl yap?
Fermuar kısmından.
Damlacığım önce.
Damla.
Damla açacak evet.
Buradan da ipucu çıkacak.
İkinci damla. Nasıl bir oyuncak çıkacak bebek.
Şöyle oyuncak bebek. Burada ne var ben göremiyorum.
Ama ben gelmiyorum anne.
Çok merak ediyorum. Ben de göremiyorum anne.
Evet, buz pateni varmış.
Ama ben de gelmiyorum.
Şöyle buraya koyuyorum.
Damla açıyor. Damla'nın sırasıymış. Bir bakalım bak açıyor.
Şimdi bir de buradan açacağım.
Acaba anne.
Evet.
Ama bunun da çok
Hı hı.
Şimdi buradan
kazıkmış bebeğim.
Evet.
açtım.
Vay.
Bakalım neler çıkacak içinden.
Damla neler Çıktı.
Ama ben açacağım, olur mu? Sen de yardım et istersen.
Evet, bence görev versen de Rüzgar'a.
İlerliyor anne. İlerliyor anne.
LOL mü yazıyor bakalım?
Kapatayım.
Bir kapat bakalım.
Rüzgar bu ne? Bak bu kutumuzu süslemek için stickerlar var.
Yapıştırmalar.
Bunları da süsleriz. Burada da nasıl yapılacağı yazıyor.
Kapattım anne.
Paketimi verir misin lütfen?
Ya.
Hadi bunu da atayım mı?
Tamam, önce Damla bitirsin.
Burada da serimiz var. Böyle bir sürü alıp böyle karda adam yapabilirmişiz.
O zaman.
Çok güzel gözüküyor.
O zaman.
Hadi uyut bebeğini. E yap.
Aman Allah'ım. Burada ne var?
E.
Şu kullanma kılavuzuna bakarak
Uyusun da büyüsün LOL.
O sen de yürüyorsun.
yapabiliriz belki.
Adı ne olsun bunun? Ece Nur olsun mu?
Ama çok fazla şey var burada.
Adı Ece olsun.
Ece Nur.
Neden olur?
Burada ne varmış açıyorum ben şimdi.
Şimdi uzandı, şimdi kalktı.
<laughs> Ben şimdi kalktı mı?
Şimdi uzandı, kalktı.
Burada sosis de var, çok tatlı bir tane.
Şimdi ısırdık.
Ama çok sevdim ben bunu.
Merhaba Ece.
Buraya koyuyorum ben bu sosisimi.
Merhaba LOL Ece diyor.
Hadi Cookie.
Merhaba Ece.
Cookie sen nereden çıkıyorsun ya? Bak Şeker ne güzel uyuyor orada.
Gider misin buradan lütfen?
Anne.
Evet, burada sosisimiz var.
Şimdi kalktı anne.
Şimdi bir paket daha açıyorum.
Evet anneciğim uyandı.
Şimdi kalktı anne.
<gasps> Bebeğimiz.
Hadi bunu da atayım.
<laughs> Ama bu çok tipsiz bir şey. Çok tatlıymış.
Bakayım.
Bak anne.
Bence çok tatlı, çok.
Bu çıktı.
Rüzgar'cığım o benim topumdu ama.
Ama ben
Bunu buraya koyuyorum. Burada bir paket daha var. Bu da onun sanırım evi oluyor.
Bu Opposite Club'dan bir Twilight Dut karakterimiz. Bakın çok tatlı küçük bir bebek.
atmak.
Burada da kadife bir çantası var bebeğimizin.
Ama ben de.
Tamam. Rüzgar dayanamadı ve benim topum.
Şöyle çok güzel kadife bir çantası var.
Aa!
Bu
Biz burada diğer yumurtayı açıyoruz da kusura bakma Damlacığım.
sosisini böyle yapıp bebeğimizi de buraya koyuyoruz. Böyle saklanıyor.
Ve bu bebek sanıyorum ki suda renk değiştiriyormuş.
Öyle miymiş acaba? Ama ben hiç denemek istemiyorum şu anda. Su getirmek istemiyorum.
Şimdi biz birazdan onu deneyeceğiz.
Üzerine sen de çok çıkma. Üzerine çok çıkma anne.
Evet açıyorum. Hazır mısın? Wow, ne çıktı içinden?
Koy.
Neymiş? Yüzükmüş o. <laughs> Aa, çok yakıştı, bakar mısınız? Yüzüğü kendine taktı Rüzgar. Bu ne?
Petis. Pet anne.
Burada da bir tane lollü.
Anne pets diyor ama bu hayvan ya.
Bileklik. Aa bak ben bilmiyordum, affedersin. Gel bilekliğimizi takalım.
Anne oğlun İngilizce biliyor anne.
Evet ben bilmiyorum. Bunlar ne?
İngiliz adı anne.
İngilizce
Rüzgar'cığım ama sen bunları kullanamayacağına göre bu tokaları hangi arkadaşına hediye etmek istersin? Kime hediye edelim? <laughs> Kime verelim bu tokaları?
Hadi yapıştırıyoruz. Hadi yapıştırıyoruz anne.
Bir tokayı deneyelim mi?
Evet.
Evet, erkekler toka takmaz. Haklısın anneciğim. Bunun adı ne?
Hadi anne.
Tez. Burada ne varmış? Aa, bir tane dövme çıktı. Bir bakalım mı?
Hadi yapıştırma anne.
Yapıştırma mı?
Hadi yapıştıralım anne.
Ama dövmeler çok faydalı bir şey değil, zararlı ya. Yapıştırmayalım. Baksana nereye yapıştıracağız biz bu dövmeyi?
Ama
Bakın şöyle dövmeli çıktı.
ama istiyorum.
Almak mı istiyorsun? Hemen veriyorum.
Ama
Bir dakika.
Hemen içinden çıkan oyuncaklarımızı böyle dizelim buraya.
Al bakalım.
Damla abla yapsın önce. Rüzgar'cığım, Damla abla yapıyor, bitirsin. Evet bak bitirdi, çok güzel oldu.
Böyleymiş. Ama bebeğim ben koyamıyorum. Çünkü bebeğim ayakta duramıyor.
Ben çok beğendim ama özellikle çantasını.
Ay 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 ay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ama kırmızı ama onu
Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Ve videomuzu
Hoşça kalın. Bay bay.